Belki bu yıl biraz uzak kaldık.
Ama birlikte geçirdiğimiz zamanlar
aklımızdan hiç çıkmadı.
Beraber gülüp eğlendiğimiz, dışarı serbest çıkabildiğimiz,
birlikte kalabalık yemekler yediğimiz,
yan yana çalıştığımız
hatıralar hiç aklımızdan silinmedi.
Yeni yılda hep beraber yeniden
gülüp eğlenebilmek,
dışarı serbestçe çıkabilmek,
kalabalık yemekler yemek,
yan yana çalışabilmek,
özgürce birbirimize sarılabilmek dileğiyle.
Umarız 2021 yılı hepimiz için
sağlıkla, mutlulukla,
huzur ve başarıyla dolu.
Sevdiklerimizle birlikte
güzel bir yıl olur.
Tekrar sahnede olmak
ve sizinle yeniden buluşabilmek dileğiyle.
Yeni yılınız kutlu olsun.